Ne feryat.
Çok yoruldum.
İçim paramparça
İyi seneler.
ama varlığın her
İyi seneler.
İyi seneler sevgilim.
şeyi tamamlar.
İyi seneler sevgilim.
Sonsuz aşkla
Ah çok güzel.
bu sevda hep bizde kalsın.
Çok güzel. Sanki yıldızlar dünyaya inmiş gibi.
Ne zaman olsa sana koşarım.
Sanki yıldızlar dünyaya inmiş gibi değil mi?
El ele dünyaya karşı duralım. Aşkımızla her zorluğu aşalım.
Ne oldu?
Leyla.
Aşkın mantığını sende buldum ben.
Sen benim Leyla'msın.
Benim.
İntikamsız aşk olmaz derlerdi hep.
Ben Leyla'yım.
Ama ne yazık ki ben aşkı sende buldum. İntikamsız, saf ve sonsuz.